Ayşe Hanım. Merhaba Ayşe Hanım. Doktor Bey. Merhaba. Ee, bir sorun mu var? Evet. Siz de biliyorsunuz ki size yardımcı oldum. Olmayan bir bebeği varmış gibi gösterdim. Nasıl? Ne nasıl Ayşe Hanım? Bari siz bana yapmayın. Hani hamile değilsiniz ya. Ondan bahsediyorum. Hamileydim. Hamileyim. Hamile değil miyim? Değilsiniz tabii ki. Siz bunu bilmiyor muydunuz sanki? Bakın şu anda burada hiç kimse yok. Numara yapmaya da gerek yok. Yok yok. Evet kimse yok. Korkmayın. Ben sizin durumunuzu anladım. Özellikle o büyük abinizin korkunç bakışları beni bile ürküttü. Bazen öyle bakar abim evet. Diğer aile fertlerinin de normal bir tepki vermeyecekleri zaten belliydi. Yani siz bana yardım etmek için mi hamilesin dediniz? Başka türlü nasıl davranabilirdim ki? Her gün neler görüyoruz, neler duyuyoruz, neler okuyoruz. O anda doğru olanın bu olduğunu düşündüm. Sağ olun. Bakın Ayşe Hanım. Bütün gerçeği gidin o sözde bebeğin babasına anlatın. Evet. Ben de etik olmayan bir davranış sergiledim. Farkındayım. Ama kimse zarar görmesin diye böyle bir inisiyatif almak zorundaydım. Anlıyor musunuz beni? Anlıyorum, anladım. Ee, teşekkür ederim. Yani... İnisiyatif kullanıp yardımcı ol. olun doktor bey. <gülüyor> <gülüyor> Nerede kaldı ya bu kız? çaklayacağım meraktan. Onlar var ya onlar yeniden evlenecek. Bak görürsünüz. Şimdi kesin bunlar yeni gelinlik falan bakıyorlardı. Ha? Ay deme. Yemin ediyorum var ya o zaman büyük yük kalkar üstümden bak. Bak ana söz veriyorum. Vallahi billahi gider fakir fukara sevindiririm ha. Ee, sevindirirsin canım. Sen ilk önce şu karşındaki fakiri sevindir. Bir tane burma bilezik alsaydın bu fakir havalara uçardı. ya siz bir sussanıza. Ben ne diyorum siz ne yapıyorsunuz ya? Ha? Gel kuzum sana bir çay koyayım. Anneciğim ne çayı ya? o demirler ona lazım. Ben bir süt kaynatayım değil mi? Gel abim gel. Gel geç otur gel. gel ya otur. bir kız gel. otursun da öyle arkasına koyarsın yastığı. Gel, gel sen gel. Tamam ya. Ha, şöyle abisinin gülü. Ha. Ne yaptınız? Ne ettiniz? Ne konuştunuz? Ne karar verdiniz? Ne zaman? Ne ne zaman abi? Yani daha yeni oldu ya olay. Ben acık yorgunum. Odama geçeyim. Git kuzum git. git. Kalmayacak işte kızı gördünüz mü? Kalmayacak işte. Sus abi sus be. Sus. Ya nasıl susayım ya? Bana bak kız gebe. Bak vallahi günah boynunu olur ha. Bir sus ya. Hı. Ulan bu benim kişisel tarihimde başıma gelmiş en iddialı olay be. Ben nasıl susayım ya? Ben bunu nasıl içime sindireyim? Nasıl? Erkut, Hadi sen abini çıkart da bir havalansın. Köpek miyim ben Nazmi? Ya ne alakası var? Cık, cık. abim gel ya gel abim. Hah. Hadi gel abim abim hadi gel. Ya gel bir dolaşalım Allah'ını seversen bir gel ya. Ne inatçısın ya? Geç şöyle giy ayakkabını bir hava alalım ya. Et bir şey ya. Sus Rıza, sus Rıza. Nereye Hı -hı. susuyorsun ya? Ana, ya. neyden? Hı -hı. bir konuşsak mı ya? Yok yok, şimdi hiç ellemeyelim. Biraz dinlensin sonra ben Aman konuşurum. Ya bir çık hadi, amma sinirlisin ya. Ay Kerem hoş geldin ya. Hoş bulduk, hoş bulduk. O oh, Bakayım ya. Ha. Bakayım. Oo. <laughs> oh valla. Oh Hayırdır Kerem? Efendim? Hayırdır? Rıza abi ben her şeyi merak ettim de geldim şimdi. Bir de çift canlı ya. Bir geleyim göreyim sizi. İyi yapmışsın ya iyi yapmışsın. Geç kardeşim ya geç geç tabii ya. Hiç <laughs> defa elleri boş gelmez. Aslan eniştem be. Heyt Niye gelmiş oğlum bu? Ya abi. Bizim kızın çevresinde pervane oluyor bu olan. Sen daha ne istiyorsun anlamadım ki. Niye hala yüzüne sık? Atıl ulan o zaman. Gel, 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 gel. En pahalı markete gitmiş bile görüyor musun? Poşeti bile ayrı kral be. Terliklerini de böyle atmışlar. Ay, yenge, <laughs> gel, hoş geldin. Merhaba yengeciğim. Merhaba, nasılsınız? Ee, rahatsız etmiyorum umarım. Aa, yok, yok. Ne rahatsızlığı ya? Olur mu? Gel. Bak, bak görüyor musun? Gene doldurmuş poşetleri, bak, bak, geç, <laughs> geç otur oğlum, geç. Ee, Ayşe gelmedi mi hala? yok mu? Yok, geldi odasında. Ha, uyuyor mu? Ha uyuyorsa ben hiç rahatsız etmeyeyim gideyim. Yo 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 uyumuyor Ayşe. Kerem geldi. Alsana şu poşetlerinden. Hadi, hadi çayda demledim. Bunları da yanına koyarız değil mi? Hadi. Ee, Gel Erkut bize bak Allah şeye ha. <laughs> hoş geldin. Canın çekmiştir diye en sevdiğim peynirden de getirdim. He Erkut sandviç yapıyordu. Erkut hadi nerede kaldı? Zahmet etmeseydin Kerem. Ayrıca annemin evinde ben hep kağıda sarılı peynir miyorum? Fransız peyniri. Kuzum, e, niye öyle tersleniyorsun ya? Ne güzel çocuk düşünmüş, almış gelmiş. Yo yo, bu terslemeler biraz normalmiş. Olsun olsun, önemli değil. Ne dedi sanki? Zahmet etme Reden, ne önemi olacak ki? Ee, ben şimdi bunları e, dolabın bir kıyısına koyarım, oradan gün gün çıkarır, yediririm kuzuma. Sen hiç merak etme. Annem niye öyle diyorsun? Saçmalamasanız mı acaba? Koy dolapta bir yere, isteyen yesin değil mi abi? Ee, olur mu kuzum? Sen gebesin, sen vitamine ihtiyacın var ya. Aa, herkese yetecek kadar var. Olmadı bittiği zaman ben bir daha alır getiririm. Yo. Ne münasebet doğalıyormuş ya? Biz alamıyoruz mu? Siz de bundan sonra ne istiyorsanız bana söyleyeceksiniz. Tamam mı bacım? Ben alırım. Yo o anlamda demedim. Estağfurullah. Ne anlamda demiş acaba? Al abim. Al bakalım. <laughs> oh be. Allah seni kahretmesin. O salamı jelatinli sökeydin bari. Ana. Poşet miymiş lan bu? Ben de renkli görünce yenen bir şey sandım ha. Ya Erkut ne yaptın ya? Ayşe'nin peyniri o. Ona katık edilir mi hiç ya? <laughs> Vallahi işte, kesene bereket. Yemin ederim çok güzel. Ayşe'ciğim sen de kardeşim bak. Sen de yaptın bacım. Ye ye. Kız sen iki canlısın ye. Yarasın. Oy kuzum benim. Maşallah iştahına kurban. Ne güzel de anne olacak kuzum benim. Ama ne şey yapıyorsunuz ya? Saksı mıyım ben? Normal insan gibi yiyorum içiyorum işte ya. Alt tarafı şeyiz. İşte. Dediğim gibi normal Bu davranışları. Çünkü ben çok okudum, araştırdım. Hamileliğin bu evrelerinde duygu değişimleri olurmuş. Şimdi bir gün üzülecek, bir gün sevinecek, böyle gelgitli. Yok ben artık dönüyorum gerçekten. Abim sağ çok güzel hazırlamışsın da. Bir şey diyeceğim, ben neyim? Ben insan değil miyim? Ha? Ben insan, ben hamile miyim? İnsan mıyım? Ben insanım, ben Ayşe miyim? Ayşe'yim. Yani ne olacak? Vallahi yeter ha. Of, alt tarafı bir hamileyim yani. Normal, davranışları normal ama ben nasıl baş edileceğini abimden öğrendim, biliyorum ben. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Dokuz ay böyle bu sinirle bu hamilelik geçmez ha. Git dokuz ay kendi evinde yaşa o zaman. Tamam oğlum, e, Kerem sen de git hadi odanıza tatlı tatlı bir konuşun bakalım. <laughs> Konuşayım değil mi? E? Hadi afiyet olsun. <laughs> yok, yok, yok ben dayanamayacağım, ben dayanamam ki böyle bir şey. Yok benim Kerem'e söylemem lazım. Hemen söylemem lazım bunu artık. Ayşe. Ayşe, Ayşe. Biliyorsun değil mi? Bu süreçte ben ve ailen senin hep yanında olacağız. Hadi gel. Dur, dur. Bir dakika. Dokunma, dokunma. Ha, pardon. Rahatsız olduysam. Kerem, rahatsız olduğum şey o değil. Ben miyim? Sen de değilsin, kendimim. Ben üstünden kalkamayacağım yüklerin hepsini üst üste koydum. Hepsini sırtımda taşıyorum. Problem bu. Hmm. Kerem, benim sana bir şey söyleyeceğim. Anlıyorum aslında. Bu kolay bir şey değil. Nasıl olsun ki? Önce bedenin değişecek tam manasıyla gençlikten yetişkinliğe gireceksin. Bir de tahmin ediyorum hormonlar falan, duygusal dengesizlik başlayacak. Kerem, ben hamile kalmasaydım da bu değişimlerin hepsi zaten bende oluyor. Benim sana bir şey söylemem lazım. Ben doktorla görüştüm. Ha o konuda ben de çok araştırma yaptım. Bu süreçle ilgili. Kerem bir saniye bir, bir şey anlatabilir miyim? Yok. Sana bir şey söylemem lazım. Önce sen benimle Bak şimdi böyle konuşuyoruz da, ya. Yani fısıldasak bile karnındaki bebek bizi duyacak. O yüzden böyle kavga etmeye devam edersek onun için kötü olabilir. Her ne olursa olsun ben buradayım. Yanındayım. Varım. Her ne olursa olsun mu? Evet her ne olursa olsun. Kerem. Bebeğimizin yanında olacağım. Dur. Ha. Dokunma. Talih kuşu, talih kuşu. Hu, çocuk geldi mi? Geldi, geldi. Bebek nerede? Ayşe'nin karnında. Ayşe nerede? Kerem'le yan odada? Peki Ceyda nerede? Ceyda yandı, bitti kül oldu. Haydi. <laughs> ulan diyorlar ki bir de Rıza deli be. Neresi deli ulan Rıza'nın? Rıza var ya bal gibi adam Rıza, bal bal. Bu olay içine sindirdi ya, Rıza bal değil. Tereyağı gibi adam, tereyağı gibi yumuşacık bir adam oldu sayenizde artık. Şşşt! Oğlum ne bağırıyorsun ya? Duyacaklar, ayıptır. Erkut, ne konuşuyorlar ya? Gidip bir dinlesek mi? Hadi. Şşşt! Ne dinlemesi? Dinleme minleme yok. Oturacağım. çabuk. Kırarım kemiğinizi ha. Ya zaten ne konuşuyorlardır ki yenge? Nikahı nerede yapalım? Düğün nasıl olsun? Konseptini falan konuşuyorlar. <laughs> oh be. Ulan var ya, o düğünde öyle bir eğleneceğim ki. Öyle bir eğleneceğim ki. Geçen sefer telefonum suya düştü. Böyle garip garip şeyler oldu falan. Bu kez acısını büyük çıkartacağım lan. Hadi inşallah ya. ya, şunlar bir evlensin var ya. Şu çocuk baba evinde bir doğsun. Ondan sonra da Allah isterse benim canımı alsın ya. Tövbe. Tövbe, tövbe. Şeytan kulağında kurşun. Niye öyle diyorsun? Yazık değil mi sana? Kerem istemiyorum. Ben senin anlayışını istemiyorum. Ben Ayşe'yim ya. Her zamanki Ayşe'yim. Neyim ben? Bir tek hamile Ayşe miyim? Bir tek benim hamileliğim mi önemli? E evet canım. Öyle düşünmüyorum ben de sadece. Ya ama öyle davranıyorsun, öyle düşünmüyor olabilirsin belki ama öyle davranıyorsun. Tam olarak öyle davranıyorsun hem de. Kusura bakma benim hatam olmuş. Ama sonuçta çocuğumun annesisin. Ayşe bak lütfen bir sıkıntın olursa hiçbir şeyi kafana takmanı istemiyorum. Bir problemin olduğu zaman bana yolla, dertlerini bana yolla. Ben çözmeye çalışayım lütfen. Anlaştık mı? Problem benim herhalde. Ee, şu an canını sıkıyorum herhalde. O yüzden mi dokunmamı istemiyorsun? Kerem ben biraz rahatlamaya, o yüzden yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam, tamam. Ama söz veriyorum. Seni huzurlu hissettirmek için her şeyi düşüneceğim. Ee, rahatlayacaksın. Ee, anlaştık. Şu anda gidiyorum mesela. Evet. Görüşürüz.